Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa tam yaz yemeği, bol domatesli güzel bir pilav yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tereyağlı, zeytinyağlı. Hemen malzemelerime geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere ana malzememiz dört tane büyük domatesim var. Tam da zamanı, yapmanızı tavsiye ederim. Biraz sulu olursa daha güzel olur. Domateslerim hazır. Bir tane kuru soğanım var. Aslında soğan koyulmuyor ama ben koyuyorum. Daha lezzetli oluyor. Bir tane kuru soğan, dört tane domates, bir buçuk su bardağı da pirinç lazım. Ee, pirincin markası önemli değil. Elinizde, evinizde hangisi varsa ondan yaparsınız. Ben bir bardağını görmeniz açısından koydum. Biraz tereyağı ve birazcık da zeytinyağı kullanacağım. Malzemem bundan ibaret. Ee, sonrasında da birazcık karabiber, tuz falan onları ilave edeceğim. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlarım şu bir buçuk su bardağı olan e, pirincimi birazcık ısladım. Biraz nişastası çıksın. Sonra güzelce yakacağım. Burada domateslerimi ayarladım. Rondoda çekeceğim. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlarım domateslerimizi rondodan geçirelim bir. Arkadaşlarım şöyle tavamı ocağa aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Soğanımızı, bir tane soğanımızı doğradım. Burada robottan geçirmiş oldum. Domates sosum hazır. Pirincimi güzel yıkadım. Süzgeci aldım. Birazcık soğanlarımız sotelenir gibi olsun. Ondan sonra domates sosumuzu ilave edeceğiz inşallah. Arkadaşlarım soğanlarım sotelendi. Hatta biraz şey olmuş, karamelize gibi olmuş. Aslında o kadar olmasına gerek yoktu. Şimdi domates sosunu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Taze domates tam da zamanı arkadaşlarım, yapmanızı tavsiye ederim. Ben dört değil beş tane doğradım domates. Azımı geldi. Pirincim biraz çok gibi geldi o yüzden. beş tane domatesimizi rondodan geçirmiş olduk. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar domatesimiz güzel suyunu çekene kadar pişireceğiz. Birazcık tuz ilave edeceğim şimdi. Güzelce biraz pişsin. Suyunu çektikten sonra da e, pirincimizi ilave edeceğiz. Şimdi biraz tuz atalım. Tuz ilave edelim yani. Bismillahirrahmanirrahim. Yeterli. Hemen e, tavamın kapağını kapatayım. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar bir bakalım domatesimiz nasıl pişmiş mi, nasıl olmuş. Yavaş yavaş orta ateşte pişiyor. Daha suyu var. Çekmemiş. Tuzunu koymuştum biliyorsunuz. Birazcık da karabiber ilave edeceğim. Karabiber e, domatesli pilavda güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sonrasında ilave ederim. Şöyle bir karıştırayım. Güzel suyunu çekmesi lazım ki ondan sonra pirincini ilave edelim. Biraz pirinciyle beraber kavuralım. Şimdi artık kapağını kapatayım. Pişmeyi bırakalım tekrar. Arkadaşlar bir daha bakalım. Domateslerimiz nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Artık bayağı çekmiş. Pirincimi ilave edebilirim. Şimdi pirincini ilave edeceğim. Yıkadım, süzdüm. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir buçuk bardak pirincimiz vardı. Siz isterseniz malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. İlk etapta domatesim dediğim gibi dört taneydi. Sonrasında pirincim e, yıkayınca biraz daha sanki çok gibi geldi gözüme. Bir tane daha domates ilave ettim. Zaten onu robottan çekerken söyledim. Bol domatesli güzel olur. Birazcık böyle kavuralım. Birazcık da karabiber ilave edeceğim tekrar içerisine. Tuzunu bir bakacağım çünkü daha önce atmıştım. Arkadaşlar karabiber bu domates pilavında, domates pilavı güzel olur. Yine biraz daha ilave ediyorum. Sonrasında pilavım piştikten sonra biraz daha tereyağı ilave edeceğim içerisine. Tuzum yeterli, bir baktım. Suyunu da e, bir bardak bir buçuk bardak ilave ettim. Daha suyunu koymayacağım zaten, pirinçten birazcık daha şöyle kavrulsun. Bu arada arkadaşlarım ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sizlerdeyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Dediğim gibi tam yaz yemeği. Türkiye'de olsaydım anneciğimin bahçesinin domateslerinden daha lezzetli güzel olurdu. Nasipse inşallah bir dahaki sefere. Buradakiler de güzel ama tabii Türkiye'ninkinin tadı daha farklı. Hayırlısı olsun bakalım. Birazcık şöyle kavurun. Suyunu sonra ilave edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel suyunu çekti. Domatesin suyunu pirinçler çekti. E, iki buçuk su bardağı da suyunu ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar pilavımın kapağını kapattım. Orta ateşte yavaş yavaş pişsin. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar pilavımız bir bakalım ne alemde. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi suyunu çekmek üzere. Hemen bir bakalım. Evet. beş dakikaya kadar artık beş dakika varmaz bile. Ocağımızın altını kapatırız. Ağır ağır pilavımız demlendikten sonra da sunum aşamasına geçeriz inşallah. Bu arada ben üzerine biraz tereyağı koyarken gösterecektim size. Onu unutmuşum. Böyle bir tatlı kaşığı falan tereyağı koydum tekrar üzerine. Ya bu tamamen isteğinize bağlı. Biraz daha tereyağlı olsun istedim. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz de. Bu şekilde arkadaşlar pilavımız demlensin. Sonrasında tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar pilavımız e, birazcık demlendi. Şöyle gördüğünüz gibi güzel oldu. Tam da zamanı dediğim gibi mis gibi de mutfak kokular sardı. Sonrasında da birazdan aldım ben, biraz şöyle şekillendirdim. Tabağımı servis tabağımın içine aldım. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.